Ölüm anında şu yapılmamalı, yapılmaması gereken nedir? Şimdi adam ölmek üzere, tam sıkıntı içinde, sekarat halindeyken ölmek üzere olan kişinin yanına oturulup hadi söyle bakalım Allah bir, Muhammed onun peygamberidir diye söyletilmez. Bir daha söylüyorum. Ölmek üzere olan adamın yanına oturup hadi baba söyle bakayım eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diye dayatılmaz. Sıkıntıya sokulmaz. Peki hocam kelime-i şehadet getirmeyecek miyim? Getireceksin. Ama onun yolu şu. Şöyle diyeceksin. Ölmek üzere olan kişinin yanında otur. Ona kendi kendine söylüyormuşçasına söyle. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah de. Kendi kendine. Kendi kendine konuşuyormuş gibi söyle. O anda onu duyar o. İçinden söylemeye başlar. Peki hocam ona söyletmeye çalışsam bunun zararı ne? Yani adama zorla kelime-i şehadet getirsem zararı ne? Zararı şu. Adam bu sefer sıkıntıya girer de ben getirmiyorum o kelimeyi derse Allah muhafaza etsin, son anında adamı sıkıntıya sokmuş olursun. Onun için zorlamayacaksın. Onun yanında bu sözleri kullanacaksın. O da bunu duyacak, cevap verecek inşallah.